Dini olarak boşanmış fakat resmi olarak hala evli. Bunların durumu nedir? Dini nikah kıyılaraktan evliliğe devam edebilir mi?
Dini olarak boşanmış, resmi olarak He, resmi olarak boşanma yok.
Resmiyette boşanma yok.
Şimdi kardeşlerim, akitlerde Mevla Teala bizim ağzımıza bakıyor. Ben Memduh Hoca'ya desem ki senden şu arabayı satın aldım. O da dese ki ben de sana 500 bin TL'ye bunu sattım. Bizim Allah katında notere gitmemize gerek yok. Noter, evlilik cüzdanı bunlar gereksiz midir? Haşa. Devletteki nizamın ilerlemesi için, vatandaşlar arasında bir karışıklık çıkmaması için bunlar da lazımdır. Ama Allah katında lazım mıdır? Değildir. Mevla dilimize, bizim kasıtlarımıza, hareketlerimize çok önem veriyor. Dolayısıyla burada da bir adam hanımına talağın üçünü de verdiyse bunun daha geri dönüşü yoktur. O evlilik bitmiştir. O kadıncağız bir başkasıyla evlenecek. O da hulle yoluyla değil, hile yapmadan yani. Gerçekten evlenecek. Gerçekten boşanırsa, yıllar sonra bir daha denk gelirlerse evlenebilir. Yoksa ben şu adama para vereyim, ben bu karıyı boşamıştım, yalandan evlensinler, o da 5 dakika sonra boşasın, ben de bununla evleneyim. Sabaha kadar zina edersin o kadınla. Bunun şakası yok. 3 kere talağı verdiyse konu kapanmıştır. Ancak burada sorduğun soruda mesela bir talak vermiştir. Boşanmayı ahsen suretle yapmıştır. 2 talak hala duruyordur. Sonra ric'i ise, ric'i bir talaksa, yani bunların detaylarını bize arayarak sorabilirsiniz. Yani sarih kelimelerle, söverek, sayarak, bayin şekilde değil, ric'i bir talak verdiyse iddet müddeti bitmeden o gün içerisinde ilk hayıza kadar hanımına yeni bir akitle dönmesine gerek yoktur. Öper, koklar, sarılır, o nikah devam eder. Eğer ric'i ise. Ama bayinse sayarak, söverek, benim de niyetimde bunu söylerken boşanmak var derse, yani talak bayine dönmüşse yeni bir akit gerekir. Bayine döndü mü, dönmedi mi, ric'i mi, değil mi? Bunu bize arayarak, açıkça söyleyerek ancak bunu anlayabiliriz. Ama ben sana teknik boyutunu söylemiş oldum. Dolayısıyla resmi nikahın varlığı şu açıdan, Allah katındaki nikah açısından çok önemli değildir. Boşanmış olur. Ama resmi nikah sürüyor, boşanmışız. Yeni bir akit de gereken bir boşanma bu. Ama biz beraber yaşıyoruz ve birlikte oluyoruz. Bu zina olur. Allah muhafaza. Ama tabii resmi nikahda devam ettirmenin de bir manası yoktur. Bu kadıncağız da biriyle evlenecek yani. Hayat da devam ediyor. Ona göre çünkü devletin kuralları var, işleyişi var. Resmi nikahda bitirmeleri gerekir.